Konuşmacılarımızı tamamladık sanıyorum bu açılış kısmında ve konuşmacılarımızı alkışlıyorum. Şimdi sayın hanımefendiler, beyefendiler, Sayın Başkan İmamoğlu'yu davet etmek istiyorum ve Sayın Helgesen'i de tartışma için davet ediyorum ve Claudio Munciani, direktörümüz Munciani'yi bu sahneye davet ediyorum. Sayın Sousa Vida'yı bir sonraki tartışma oturumunu yönetmek üzere teşekkür ederim.
Good afternoon, everybody.
Evet, burada birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bu oturumu ben modere edeceğim bu aşamada. Bildiğiniz gibi bu ulusal birlikler teritoryal demokrasiyi ve çok düzeyli yönetişimi güçlendirmede nasıl bir rol oynayabilir oturumu bu. Tabii çok sorulacak sorular var. Moderatörün hazırladığı. Fakat tartışmaya geçmeden önce iki seçkin konuşmacımız var ve bu konuda bizlere bir hitapta bulunacaklar. Sayın Ekrem İmamoğlu, Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve Gunn-Marit Helgesen, Norveç Bölgeler ve Kentler Başkanı, SEMAR'ın Başkanı. Evet, şimdi biz sizinle başlayacağız Sayın İmamoğlu ve siz TBB Başkanlığı'na yeni seçildiniz Türkiye'de Haziran ayında ve sizden bu birliğinizin görevini, rolünü nasıl gördüğünüzü öğrenmek isteriz. Yerel yönetimleri destekleme bakımından, vatandaşlara hizmet bakımından. Sayın İmamoğlu, buyurun. Evet, buyurun, kürsüden hitap edebilirsiniz. 8 dakikanız var, buyurun.
Teşekkürler. <clears throat> Sayın Başkan, değerli Katılımcılar, çok değerli meslektaşlarım, kongrenin değerli genç üyeleri, öncelikle Avrupa Konseyi Yerel ve Bölgesel Yönetimler Kongresi'nin 30. yıl dönümünü de kutladığımız bu değerli etkinlikte Türkiye Belediyeler Birliği ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak sizlerle buluşmaktan büyük bir memnuniyet ve onur duyuyorum. Türkiye Belediyeler Birliği olarak Avrupa Konseyi ile yeni dönemde daha güçlü işbirlikleri geliştirme konusundaki kararlılığımızı da özellikle vurgulamak istiyorum. <clears throat> Bugün burada Avrupa Konseyi'nin çatısı altında yerel ve bölgesel yönetimlerin temsilcisi olarak böylesine önemli bir dönemde bir araya gelmemiz son derece önemli ve anlamlıdır. Bu buluşma yalnızca yerel demokrasimizin gücünü göstermekle kalmıyor, aynı zamanda kıtamızın geleceğini şekillendirecek adımları atmak için bir fırsat sunuyor. Yerel yönetimlerin ve ulusal birliklerin sahip olduğu büyük potansiyelin yanı sıra karşılaştıkları zorlukların da bilincinde olduğumu belirtmek isterim. Bu nedenle bugün Avrupa'nın dört bir yanından gelen siz değerli katılımcılarla ortak paydamız olan demokratik değerler, insan hakları, hukukun üstünlüğü ve çevresel sürdürülebilirlik gibi hayati konularda görüş alışverişinde bulunacak olmaktan da mutluluk duyuyorum. Bugün 30. yıl dönümünü kutladığımız Yerel ve Bölgesel Yönetimler Kongresi'nin temel taşı olarak kabul ettiğimiz Avrupa Yerel Yönetimler Özerklik Şartı'nın yerel demokrasilerin oluşturulmasında tüm Avrupa Konseyi üye ülkelerine yol gösterici olduğu hususunda hemfikir olduğumuzu belirtmek isterim. Ulusal belediye birlikleri için bu şart hem bir rehber hem de bir ilham kaynağıdır. Şartın kabul edildiği tarihten bu yana Türkiye'de yerel demokrasiyi güçlendirmek adına önemli adımlar atılmıştır. Özellikle Avrupa Birliği'ne uyum çalışmaları kapsamında yürürlüğe konulan Belediye Kanunu ve Büyükşehir Belediye Kanunlarıyla yerel yönetimlerin görev ve yetki alanları genişletilmiş, belediyelerin mali ve idari kapasitelerinin ve imkanlarının arttırılması yönünde reformlar hayata geçirilmiştir.
Ancak bu reformlar her ne kadar yerel yönetimlerin vatandaşa hizmet sunmasına ilişkin pek çok engeli ortadan kaldırmış olsa da hala çözmemiz gereken çok önemli sorunlar bulunmaktadır. Yerel yönetimlerin karar alma süreçlerine yeterince dahil edilmemesi, görevleriyle orantılı mali kaynakların tahsis edilmemesi ve merkezi yönetim ile yerel yönetimler arasındaki yetki dağılımındaki sorunlar, yerel demokrasiyi ve bunun temel sağlayıcısı olan yerel yönetimleri güçlendirme çabalarımızı kısıtlamaktadır. Ayrıca halkın yönetime katılımını teşvik edecek şeffaflık ve hesap verebilirlik mekanizmalarının tüm yerel yönetimlerde yeterince yerleşmemiş olması çözülmesi gereken başlıca sorunlar arasında yer almaktadır. Bu zorlukların aşılması ve yerel yönetimlerin daha etkin bir yapıya kavuşması yerel demokrasinin gelişimi için önem taşımaktadır. Türkiye Belediyeler Birliği olarak şartın tam anlamıyla uygulanmasında ve yerel yönetimlerin merkezi idare ile olan ilişkilerinin daha dengeli, şeffaf ve etkin bir yapıya kavuşturulmasında kilit bir rol üstlenmekteyiz. Bu doğrultuda yerel yönetimlerin kendi yetki alanlarında kararlar alabilme ve bu kararları uygulayabilme kapasitelerinin güçlendirilmesini destekleyen politikalar geliştirmek amacıyla çalışmalarımıza kararlılıkla devam ediyor ve yerel demokrasiyi daha da güçlendirmek amacıyla yeni bir yol haritası üzerinde güçlü çalışmalar yapıyoruz. Bu yol haritası öncelikle yerel yönetimlerin mali kapasitelerini güçlendirmeyi ve kaynaklarını çeşitlendirmeyi, yerelde karar alma süreçlerine katılımı teşvik etmeyi ve dijitalleşme yoluyla yerel hizmetlerin etkinliğini arttırmayı kapsamaktadır. Somut olarak ifade edecek olursak, merkezi idare ile birlikte belediyelerin gelirlerini arttıracak çalışmaların yapılması, yerel bütçelerin şeffaf ve katılımcı bir şekilde yönetilmesi, yurttaşlarımızın yerelde yönetime doğrudan katkı sunabileceği kent konseyleri, mahalle meclisleri ve belediye danışma kurulları gibi mekanizmaların güçlendirilmesi gibi adımlar yol haritamızda yer almaktadır.
Yerel kalkınma özellikle olmazsa olmaz olan belediyeler için belediyelerdeki birlikte işbirliği mekanizmalarının ve çalışma modellerinin geliştirilmesi de yol haritamızın önemli bir parçasıdır. Benim İstanbul modeli olarak adlandırdığım uzlaşma kültürüne ve ortak akla dayanan yenilikçi anlayışımızı yaygınlaştırma amacındayız. İstanbul'da ortaya koyduğumuz katılımcı ve şeffaf yönetim anlayışımız çerçevesinde akıllı şehircilik imkanlarını da kullanarak ürettiğimiz bu modelleri Türkiye geneline yaygınlaştırarak şartın öngördüğü vatandaşların kamu idaresine aktif ve doğrudan katılımını en üst seviyede teşvik edeceğiz. Bu yaklaşımımızın temelleri 2019 yılından bu yana ortaya koyduğumuz yeni belediyecilik anlayışına dayandığını da sizlerle paylaşmak isterim. İlk defa İstanbul'un bütçesini İstanbullularla birlikte yaptığımız Bütçe Senin stratejik planımızı oluştururken uyguladığımız internet tabanlı anket yönetimi, İstanbul'a yeniden kazandırdığımız meydanlarda gerçekleştirdiğimiz değerli yarışmalar ve halk oylamalarıyla halkı içine katan sistemle bu temeli oluşturduk. Keza İstanbul'u ve İstanbulluları ilgilendiren birçok konuda meslek odaları ve örgütleriyle oluşturduğumuz diyalog masaları sayesinde ortak akla dayanan çözümlere en güçlü seviyede ulaştık. Şimdi tam da bu temelden aldığımız kuvvetle yerel demokrasinin ve çok boyutlu iletişimin iyi uygulamalarını Türkiye Belediyeler Birliği aracılığıyla tüm ülkemize yaygınlaştırmayı önemli hedeflerimizden birisi haline getirdik. Bunun yanı sıra özellikle çevre dostu ve sürdürülebilir şehircilik politikalarının yerel yönetimlerimizin gündeminde merkeze oturtulması amacıyla sürdürülebilir enerji, çevresel sürdürülebilirlik, akıllı ve yeşil altyapı projeleri geliştirmelerini de teşvik edeceğiz. Güçlü yerel demokrasi ve güçlü yerel yönetim hedefimize ulaşmak için Türkiye Belediyeler Birliği olarak halen atmamız gereken elbette önemli adımlar var. Birliğimiz üyesi tüm belediyelerimizin bize verdiği bu sorumluluğu en iyi şekilde yerine getireceğiz. Kıymetli katılımcılar, yerel yönetimler vatandaşa en yakın yönetim kademesi olarak onların ihtiyaçlarına en hızlı ve en etkili yanıt verme sorumluluğunu da taşımaktadır.
Bu sorumluluk aynı zamanda demokrasimizin güçlenmesi ve sürdürülebilirliği açısından da hayati öneme sahiptir. Yerel yönetimler olarak toplumun nabzını tutan, onların beklentilerini en iyi şekilde anlayan ve bu beklentilere yanıt üreten çok özel kurumlarız. Etkin yönetişimin ne kadar önemli olduğunun ortaya çıktığı özellikle pandemi sürecinde merkezi idare politikalarını tamamlayarak vatandaşlarımıza etkin hizmet sunulmasını sağlamış ve en çok ihtiyaç duyulan anda vatandaşlarımızın yanında olarak merkezi idarenin de yükünü hafifletebilmiştir. Geçtiğimiz yılın başında Türkiye'de meydana gelen büyük deprem felaketi tüm Türkiye'yi etkileyen bir trajedi haline geldi. Bu trajediden çıkarılacak önemli derslerden birisi yerel yönetimlerin yetki ve kaynaklarının güçlendirilmesinin kriz anlarında ne kadar hayati öneme sahip olduğunu da gözler önüne serdi. Deprem sonrasında Türkiye'nin dört bir yanından belediyeler afet bölgesine yardım göndermek ve kurtarmak çalışmalarını desteklemek ve yaraları sarmak için olağanüstü bir dayanışma sergiledi. Belediyeler bu dönemde yerel ihtiyaçları hızlıca tespit ederek kriz yönetiminde etkin bir şekilde görev aldı. Bu da merkezi idare ve yerel yönetimler arasındaki işbirliğinin ve koordinasyonun ne denli önemli olduğunu ortaya koydu. Biz de İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak bu süreçte tabii ki kritik bir rol oynadık. Halen bölgede depremden etkilenen vatandaşlarımızın yaralarını sarmaya da devam ediyoruz. Afet bölgelerine hızlı bir şekilde insani yardım malzemeleri, kurtarma ekipleri ve lojistik destekler sağlayarak depremzedelerin temel ihtiyaçlarını karşılamak için çok yoğun çaba sarf ettik ve etmeye devam ediyoruz. İstanbul'dan deprem bölgelerine gönderilen profesyonel arama kurtarma ekipleri enkaz altındaki vatandaşların kurtarılmasında önemli görevler üstlendi. Belediyemizin bütün ekipleri sağlık, gıda, barınma hizmetleri gibi birçok şekilde depremzedelerin yanında oldu. Aynı zamanda afetzedeler için uzun vadeli iyileştirme çalışmalarında da katkı sağlayarak barınma ve altyapı projelerine destek verdik ve vermeye devam ediyoruz. Bölgedeki barınma ihtiyacını çözmeye ve altyapı sorunlarını gidermeye yönelik projelerimiz devam ediyor.
Türkiye Belediyeler Birliği olarak da bölgedeki belediyelerimizle koordineli bir şekilde faaliyetlerimizi sürdürerek deprem bölgesindeki çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Sunduğumuz bütçe, iş makinaları, eğitim ve denetleme, proje destekleriyle etkili bir destek dönemini bölgede bulunan belediyelerimizle birlikte yönetiyoruz. Bu yönüyle <clears throat> özellikle bu afet bölgesinde Avrupa Konseyi'nin işbirliğini bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da hissetmeyi ve bu anlamda işbirliği yapmayı da buradan özellikle duyurmak isterim. Değerli katılımcılar, Avrupa'nın farklı ülkelerindeki yerel yönetimlerin karşılaştığı zorluklar ve deneyimler aslında bir yandan büyük bir çeşitliliği ve zenginliği de hepimize gösteriyor. Bu çeşitlilik içerisinde birbirimizden öğreneceğimiz elbette çok şeyler var. Bugünkü toplantımız özellikle de çok düzeyli yönetişim konusunda deneyimlerimizi paylaşmak ve hepimizin karşılaştığı ortak zorluklara birlikte çözüm aramak ve bizler için önemli bir fırsat alanını oluşturuyor. Örneğin şehirlerimizdeki çevre sorunlarına yönelik çözümler, enerji verimliliği projeleri ve sosyal eşitsizlik mücadelesi gibi konularda farklı yerel yönetimlerin deneyimleri bizler için, her birimiz için çok önemli ilham kaynağı olabiliyor. Bu kapsamda yerel yönetim birliklerinin kritik roller üstlendiğini ve çok önemli organizasyonlar olduğunu da biliyoruz. Belediye birliklerimiz yerel yönetimleri temsil eden, onların haklarını savunan, sorun ve ihtiyaçlarını tespit ederek çözüm üretmek amacıyla talepleri hem merkezi hükümete hem de uluslararası platformlara taşıyan çatı kuruluşlar olarak faaliyet gösteriyor. Bu vesileyle birliklerimiz yerel yönetimler, merkezi hükümet ve uluslararası kuruluşların dahil olduğu bir denklemde önemli bir köprü görevi de üstleniyor. Yerel yönetim birlikleri uluslararası işbirliği ağlarına entegre olarak üyelerinin küresel çapta iyi uygulamalardan faydalanmalarını sağlıyor. Bu durum çok düzeyli bir yönetişimi etkin şekilde hayata geçirerek bir taraftan daha güçlü demokrasilerin inşasına olanak tanırken diğer taraftan halkın yönetime duyduğu güvenin artmasına da doğrudan katkı sunuyor. Ancak bu sürecin etkin bir şekilde yürütebilmesi için ulusal düzeyde güçlü bir kurumsal mekanizmaya ve yerel düzeyde etkili bir koordinasyona ihtiyaç duyduğumuz bir gerçek. Tam da bu noktada ulusal birliklerin oynadığı stratejik rol hayati bir öneme sahip.
Yerel yönetim birliklerinin çok düzeyli yönetişimi desteklemedeki rolü yalnızca bir aracılık göreviyle sınırlı kalmamakta. Bu birlikler yerel yönetimlerin haklarını savunmanın ötesinde ulusal ve uluslararası düzeyde politika geliştirme süreçlerine aktif olarak katılım sağlayan, yerel demokrasinin korunması ve güçlendirilmesine katkıda bulunan önemli aktör olmalarının yanı sıra yerel yönetimlerin kapasitelerini ve etkinliklerini arttırmalarına da katkı sunuyor. Çok düzeyli yönetişim yalnızca yerel yönetim birlikleri ve yerel yönetimlerin birlikte çalışmasını değil, bu işbirliğinin etkin bir şekilde koordine edilmesini de zorunlu kılıyor. Merkezi hükümetlerin yerel yönetimlerle olan ilişkilerinin güçlendirilmesi hem demokrasimizin sağlıklı işlemesi hem de vatandaşlarımıza iyi hizmet sunulması açısından da önemli. Bu amaca yönelik atılacak adımlar hali hazırda var olan küresel işbirliklerini daha etkin bir şekilde kullanmayı içermelidir. Örneğin bugün karşı karşıya olduğumuz en önemli mücadele alanlarının başında iklim değişikliği hepimizin ortak çabalarını gerektiren küresel bir meseledir. Bu çerçevede yerel yönetimler olarak iklim değişikliği ile mücadeleyi de kapsayan çevresel sürdürülebilirliği sağlama konusunda öncü bir rol üstlendiğimizin bilinciyle hareket etmeli, şehirlerimizin aldığı her bir kararı küresel çevre politikalarının bir parçası olarak değerlendirmeli ve buna yönelik adımları atmalıyız. Bu doğrultuda hem yurttaşlarımıza kaliteli hizmetler sunmak hem de küresel çevre hedeflerine ulaşmak adına üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirmek amacıyla yeşil alanların korunması, sürdürülebilir ulaşım sistemlerinin geliştirilmesi ve enerji verimliliği projeleri üzerinde yoğun çalışmaları ülkemizin her noktasında yürütülmesi hususunda sıkı çalışmalar sürdürüyoruz. Türkiye Belediyeler Başkanlığım süresince bu tür çalışmaları en yaygın şekliyle bütün ülkede yaygınlaşmasına büyük gayret göstereceğim. Bu düzeyli yönetişim ve yerel demokrasinin güçlendirilmesi konusundaki tartışmalarımızın bir önemli boyutu da uluslararası dayanışma. Ancak üzülerek söylemem gerekir ki uluslararası dayanışma hususunda dönem dönem ikircikli yaklaşımlar bu kavrama olan inancı derinden sarsmaktadır. Bunun en somut örneklerinden birine biz Türkiye olarak yakından şahit olmaktayız. Küresel bir sorun olan mülteci meselesine Özellikle Avrupa'nın yaklaşımı tarihi bir mücadele sonucunda oluşturulan ve bugün hala hepimizin çok önem verdiği ve savunduğu demokratik değerleri zedeleyen bir noktaya gelmiştir. Düzensiz göç ve mülteci sorununun AB dışındaki ülkelere aktarılması ve Türkiye gibi Avrupa sınırı dışındaki ülkelerde tutulmaya çalışılması kalıcı bir politika haline gelmeye başlamıştır. Bu konuda sergilenen tutum küresel bir sorunu çözme arayışından ziyade bu yükü belirli ülkelerin sırtına yükleme anlayışına dayanmaktadır. Daha da açık ifade etmem gerekirse bu konuda örneğin Türkiye duvar olsun, oradan geçmesin de ne olursa olsun politikası hem Türkiye'ye hem de insani açıdan mültecilere de büyük bir haksızlıktır. Ortaya çıkan bu tablo kıtanın omuzlarına hem ahlaki bir yük hem de sorumluluk yüklemektedir. Bu yük sadece kaynakların dağılımında değil, aynı zamanda toplumsal dokunun zedelenmesine de sebep olmaktadır. Artan aşırılıklar, kamu hizmetlerindeki yetersizlikler ve yabancı düşmanlığının çok yükselmesi bu dengesizliğin yansımaları olarak hepimizin karşısına çıkmaktadır. Oysa ki bu kısır döngüyü kırmanın yolu göç veren ülkelerde ekonomik ve siyasi istikrarı sağlamaktan geçmektedir. Bu yönüyle o insanların doğdukları topraklarda onurlu bir yaşam sürebilmeleri, daha adil ve sürdürülebilir bir geleceğin kapısını aralama konusunda hep birlikte sorumluluk almalıyız. Artık bu adaletsiz politikadan vazgeçip çözümün kaynağında aranması ve bu yükün paylaşılması vakti gelmiştir. Eğer küresel <clears throat> sorunlar karşısında etkin bir uluslararası dayanışma oluşturmak istiyorsak, savaş, çatışma ve iç karışıklıklar karşısında daima birlikte hareket etmeli, çözümler aramalıyız. Bu konuda başta bütün Avrupa'yı ve bütün dünyayı sorunu kaynağında çözme konusunda işbirliğine çalışmaya ve birlikte sorunlara çözüm bulmaya davet ediyorum. Avrupa'nın özellikle Ukrayna Savaşı'nda gösterdiği güçlü dayanışma, bu tür krizlerde nasıl birleşebileceğimizin gösterilmesi hususundan da özel bir örnek teşkil etmektedir. Ancak üzülerek ifade etmeliyim ki benzer bir durumu, benzer bir dayanışmayı Filistin'deki sivil katliamlar karşısında o duyarlılığı ve kararlılığı göremedik ve gösteremedik.
Avrupa'nın ve uluslararası toplumun her coğrafyada yaşanan insanlık dramlarına aynı ölçüde tepki vermesi, evrensel adalet ve insan hakları ilkelerinin korunması açısından da elzemdir. Vicdanımızı her türlü zulme karşı aynı şekilde seferber etmeli ve her insan acısına eşit derecede sahip çıkmalıyız. Bu kriz süreçlerinde yerel yönetimler olarak olumlu bir sınav verdiğimizi açıkçası düşünüyorum ama gerekli olduğu noktalarda da aynı biçimde kriz süreçlerine duyarlılık gösterme konusunda bazen aksaklıklar yaşadığımızı ifade etmek isterim. Gerek Ukrayna'da gerek Filistin'de yerel yönetimlerin aldığı inisiyatifler uluslararası dayanışmanın dönem dönem en güçlü örneklerini hissettirmiştir. Bu da her yerel yönetimin gurur duyacağı bir ortamı yaratmıştır. Türkiye olarak şunu belirtmek isterim. Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü savunuyoruz ve barışın bu prensip içerisinde inşa edilmesi gerektiğini mutlak düşünüyoruz. Filistin'de de Filistinlilerin uzun yıllardır devam eden hak mücadelelerini ve iki devletli çözümü savunuyoruz. Şiddetin her türlüsüne karşı olduğumuzu özellikle ifade ediyorum. Ancak Filistin halkına yönelik katliamlar ve bunların durdurulmaması hepimiz için gerçekten büyük bir utanç kaynağıdır. Buradan çatışmaların bir an önce sona ermesi ve kalıcı barışın tesis edilmesi için dayanışma içerisinde ortak adımlar atmamız gerektiğini de bir kez daha vurgulamak isterim. Sayın Başkan, değerli katılımcılar, bugünkü toplantımız çok düzeyli yönetişim ve yerel demokrasiyi güçlendirmede yerel yönetim birliklerinin oynadığı rol üzerine fikir alışverişi yapmak ve geleceğe yönelik somut adımlar atmak için önemli bir fırsat sunuyor. Bu toplantının sonuçlarını kendi ülkelerimize ve yerel yönetimlerimize aktararak vatandaşlarımıza daha iyi hizmetler sunabilir, demokrasilerimizin temellerini daha da sağlamlaştırabiliriz. Demokrasi, insan hakları, hukukun üstünlüğü mücadelesinde hep birlikte devam etmeliyiz. Bu değerlere olan bağlılığımızı bir kez daha en üst seviyede vurguluyor, tartışmalarımızın verimli ve yapıcı bir atmosferde geçmesini temenni ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.